40 saniyede Yasin Uğur'un, namı diğer Yugrun. 1994 doğumlu olup Doğu Karadeniz'in gözdesi Tokat'ta doğmuş. Bir küçük meleği olan kızı İnci Kuşu vardır. Geçtiğimiz yıllarda yayın alemine giriş yapan Yasin abi kısa sürede sevilip gönüllere girmeyi başardı.
Kimse bana seni anlatmasın. Ben zaten seni biliyorum.
Oğlum.
Yayın hayatının başında olan Yasin abi konuşmaları,
Çükün kafasını indireceksin.
mizahı,
Benim delik sana girecek. Senin delik bana girecek.
tavırları,
Sıçayım ağzına. Bu tarafa odaklanacağım.
alçak gönüllülüğü
Ses buradan geliyordu. Sağlık olsun. Sıkıntı yok ya.
ve küfürleriyle çok sevildi.
Sokacağım.
O sadece oynamıyor, oyunu yaşıyor.
Bekle. Ama harbiden ya sus koyayım harbiden bak ciddi sinirleniyorum şu an ha.
Gülüyor, sinirleniyor, bağırıyor ama kimseyi kırmıyor.
Oğlum ben konuşmuyorum ki.
Hayır ben şu an hem yayındayım, yapma şunu kanki ya. Ulan.
Şimdi söve söve geri gelir.
Ulan koydum. Tamam. <laughs>
Seni seviyoruz Yugrun, yayın hayatında başarılar.